Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Evet. Haftanın artık son gününün ilk kahve falı şu an itibariyle başladı. Hepinize şimdiden mutlu hafta sonları diliyorum ve sağlıklı günleriniz olsun inşallah. Bakalım bugünkü fincanınızda sizler adına niyet ettim, kapattım. Neler sizleri bekliyor olacak? Kısa dönem birebir yaşayacaklarınız arkadaşlar. Onlara bakıyoruz biliyorsunuz ki. E, kolektife niyet ettim. Tabii ki her zaman söylediğim gibi lütfen kendinize uyanları kabul edin, uymayanları da evrene gönderin. E, tabii ki kanalımıza bu süreçte destek olmanız çok önemli. Eminim ki herkes e, iş olarak baktığımızda çok bir e, zor bir süreçten geçtiğini düşünüyorum arkadaşlar. Hepimiz birbirimize destek olacağız ki birlikte kalkmaya çalışacağız arkadaşlar. E, hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen fincanınızda neler belirmiş ayrıntılı bir şekilde bakalım arkadaşlar. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Şöyle sizler de görün. Evet sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. Şimdi bu bir yıldan beri çok istediğiniz bir şey var. Ama fakat ulaşamıyorsunuz. Yani ulaşamadığınız bir şey arkadaşlar. E, bu şeyi artık bir iki ay içerisinde elde edeceksiniz gibi duruyor. Yani siz isteyip de bugüne kadar ulaşamadığınız tek bir şey varmış. O da bu. Bir yıldan beri buna ulaşamadınız. Ne yaptıysanız olmadı. E, ama artık e, bu konu her neyse bundan güzel bir sonuç elde edeceksiniz ve bu şeyi elde ediyorsunuz arkadaşlarım. Şimdi e, bir kere önümüzdeki haftadan itibaren çok kısmetli işlere el atacaksınız. Yani bakıyorum şurada bir gün buradasınız, yarın başka yerde, öbür gün başka yerde. Sürekli bir koşuşturma içinde geçecek. E, şimdi burada e, çok yakın bir zamanı gösteriyor bu. Belki bir ay var ya da yok arkadaşlar. E, bir malla alakalı bir takasta bulunacaksınız. Yani arsa verip ev alacaksınız ya da evinizi verip araba alacaksınız. Arabayı satıp arsayı satıp ev alacaksınız. Yani satıp değil, takas yapıp arkadaşlar. Tamamen takasla alakalı bir şey. Yani kimsenin eline aslında bir para geçmeyecek. E, sadece takasla alakalı bir durum çıkmış. E, ve bu takas ailenizin içine ferahlık getirecek arkadaşlar. E, şimdi burada Çok büyük. Hemen sizin yanınızda çok büyük bir çam ağacı çıktı. Sizin çok köklü bir işiniz olacak arkadaşlar. Köklü diyorum, hem temiz hem de ferah bir iş bu. Yani demek ki kısa süreli bir iş olmayacak. Oraya bir kere girerseniz uzun süre oradan çalışacaksınız. Belki emekli olup öyle çıkacaksınız arkadaşlar. Çok uzun süreli, uzun soluklu bir iş olacak. Ee, ve zaten bunu bekliyorsunuz yani. Bu devlet dairesi yüzde doksan arkadaşlar. Ee, devlet dairesi diye düşünüyorum. <clears throat> Şimdi ailenizin e, içinde olan birisi sizi çok fazla düşünüyor. Aslında herkesten fazla düşünüyor. E, ve size çok e, gerçekten dua ediyor bu kişi. E, bu kişiyi siz birazcık kırmışsınız e, ya da böyle bir laf söylemişsiniz ya da e, artık o anki böyle ne yaşadığınız bilmiyorum ama e, bir sinirli gelmiş olabilirsiniz. O da ilk karşınıza çıktığı için tepkinizi ona göstermişsinizdir. Buna bağlı bir şey de olabilir. Çok arada büyütülecek e, bir durum yok gibi görünüyor. Ama bu kişi e, birazcık size kırılmış, darılmış e, ama gönlünü alacaksınız en kısa zamanda. Çünkü bu kişi size gerçekten e, çok fazla değer veriyor. Çok fazla. Şimdi burada arkadaşlar e, resmen fincanınızda bir bıldırcın çıktı. Hani bıldırcın gibisin derler ya, maşallah. Aynı öyle çıktı. Şimdi son zamanlarda e, çok fazla bir kere güven problemi yaşıyorsunuz. Kimselere güveniniz kalmamış, en önemlisi arkadaşlar. Şimdi önümüzdeki e, günlerin içinde e, bir kişiyle tartışacaksınız. E, siz haklı olduğunuz halde suçlu sizi çıkartacak. E, yani bu bir akrabanız arkadaşlar. Akrabanız ama her zaman ters düştüğünüz bir akrabanız. Oradan e, düşünün artık kim olduğunuzu. Her zaman ters düşüyorsunuz. Ve bu kişinin adında ya da soyadında E harfi var arkadaşlarım. Şimdi sizin dileğinizle alakalı. Bu falın sahibi siz olduğunuz için arkadaşlarım. E, şimdi bu önümüzdeki günlerde e, manevi olarak bazı sıkıntıların giderilmesini bekliyorsunuz. Ama maddi olarak bu sıkıntıların giderilmesi sizin önümüzdeki günlerde ya da aylarda, senelerde hayatınızın aslında gidişatını belirleyecek. Bunu da bir düzene sokmanız gerektiğini artık e, umarım biliyorsunuzdur arkadaşlarım. Şimdi burada e, sevdiğiniz kişiye olan sevginiz her geçen gün e, daha da artıyor arkadaşlarım. Her geçen gün. E, ama bu böyle arttıkça aranızdaki problemler de artıyor gibi geldi. Ya birbirinizi çok sıkıyorsunuz ya çok sevdiğiniz için yapıyorsunuz. Yani tam olarak bilemiyorum arkadaşlar. E, buna bağlı olduğunu düşünüyorum. Çok seviyorsunuz ve her geçen gün alışıyorsunuz, daha çok seviyorsunuz ve karşı taraf da aynı şekilde. E, ve bu durumda tabii ki tartışmalar, e, aranız limoni olabilir. E, tamamen bunların hepsi e, çok sevginizden olduğunu düşünüyorum arkadaşlarım. Gerçekten çok sevginizden.
Şimdi burada çok sağlıklı bir çocuk haberi var. Bir erkek bebeği görünüyor arkadaşlarım. Ee, birkaç ay içerisinde bu erkek bebeği haberini alacaksınız. Belki birkaç ay dediğim bir ve iki sayısı çıkmış. Bir gün olur, iki gün olur ya da bir iki saat olur arkadaşlar. Ee, ama birebir tanıdığınız birisinin arkadaşlarım ee, bir bebek haberi. İnşallah ki sağ salim olur, sağlıklı bir şekilde olur arkadaşlar. Burada fare çıkmış. İki tane farklı fare. İki tane. Ee, şimdi e, sessiz ve sakinliği temsil eder. Evet, doğrudur. Ee, hiç kimseye dokunmayan yılan bin yıl yaşasın derler ya. Ee, aslında aynı zamanda rahatsızlık vermeyen tehlikesiz bir hayvandır. Ama arkadaşlar şimdi size şirin görünmeye çalışan, bunun için çaba sarf eden, e, amacı kötü olan biri var etrafınızda. Bu resmen domuz burunlu çıkmış arkadaşlar. Yani şöyle burnu yukarı doğru kalkık, burun delikleri büyük. Yani burnu büyük, uzun ama yukarıya doğru kalkık çıkmış. Aynı domuz burnu gibi arkadaşlar. Ee, şimdi siz mutlu olmak istiyorsanız bu kişiden uzak olacaksınız. Huzurunuzun bozulmaması için uzak olacaksınız. Çok da fazla özel hayatınızla alakalı detay vermeyeceksiniz. Eğer verirseniz sizin bu verdiğiniz detaylar yarın öbür gün sevdiğiniz kişinin kulağına kadar gidecektir arkadaşlar. Ya da hayatınızda kim varsa, nişanlı ya da evlisinizdir. Onun kulağına kadar gidecektir. O yüzden özel hayatınızla alakalı kimseye detaylı bir bilgi vermeyin e, ve bu konularla alakalı güvenmediğiniz kişilerle konuşmayın. Şimdi burada çok güzel bir kendinize alacağınız bir çanta ya da bir aksesuar, gözlük. E, ama burada çok belirgin bir çanta çıkmış. E, bunu da yakın zamanda alacaksınız. İhtiyacınız olduğu için değil, tamamen beğendiğiniz e, ve size sizin zevkinize uygun olduğu için e, bunu alacaksınız. Açık renkli bir çanta görünüyor arkadaşlar. Açık renkli bir çanta. Şimdi burada böyle e, papyonlu, resmen damat gibi bir çocuk çıkmış. Papyonlu ama yanında gelin yok, tek başına. Ya bu çocuk evlilik hayalleri kurarken tam bu niyete girdiğinde karşı taraf ayrıldı bundan. Bu erkek gerçekten çok büyük bir hayal kırıklığı yaşıyor arkadaşlarım. Yarı yolda bırakılmış, yazık hala seviyor. E, karşı taraf artık ne istedi ya da başka beklentiye mi girdi bilemiyorum. Bu çocuğu yarı yolda bırakmış, yüzüstü bırakmış resmen arkadaşlar. Ve bıraktığı için de şu anda hala bir damat gibi bekliyor ama atı alan Üsküdar'ı geçmiş. Yani e, o bayan gitmiş. İşte dürüst insanlar, iyi niyetli insanlar hiçbir zaman e, o hayalleri hep yarım kalıyor arkadaşlar. Hep bir başkası yüzünden ne yazık ki. Hadi bakalım. Tabağımız bize ne söyleyecek? İnşallah güzel şeyler söyler.
Şöyle göstereyim. Şu da tabağımız sevgili arkadaşlarım. Bir kişiyle alakalı bir nokta atışı yapacaksınız. Yani böyle tam on ikiden vuracaksınız arkadaşlar. Ee, hiç de yanılmıyorsunuz o kişiyle alakalı. E, çünkü o kişi sizi hiç yanıltmıyor. Ne yazık ki. E, fakat şöyle söyleyeyim. Hanenin içinde bir telaş. Tatlı telaş mıdır yoksa çekindiğiniz bir şey mi var, korktuğunuz bir şey mi var bilemiyorum. Bir telaş var. E, tamamen hanenin içini kaplamış gibi duruyor. E, fakat siz birilerini barıştırmak istiyorsunuz. Yani orta yolu bulmak istiyorsunuz ailece. Artık bu küs olanlar sizin e, çok yakın çevreniz olduğu besbelli arkadaşlarım. Ve bu kişileri bir araya getirmek istiyorsunuz. Getireceksiniz ama sonuç sizin umduğunuz gibi olmayacak. Yani iki taraf sanki kanlı bıçaklı, kan davalı, birbirinin yüzünü hiç görmek istemiyor. Aslında bu kadar ileri boyutta bir şey olduğunu tahmin edemiyordunuz e, ve edemiyorsunuz hala da. E, ama böyle bir e, barışma niyetine girdiniz ama ne yazık ki e, bunlar e, daha da olmaz arkadaşlar. Araya e, bir ton şey girmiş. Bunlar daha da bir araya gelmez. E, ama size de herhangi bir e, kırgınlıkları yok. Sadece ufak böyle e, bir sitemleri olabilir diye düşünüyorum arkadaşlarım. Canlarım, hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Tabii ki videomu şu an itibariyle izleyen arkadaşlarım lütfen like, yorum atmayı ve abone olmayanlar kanalımıza destek olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi seviyorum. Şimdiden hepinize güzel günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.